Ay nasıl bir gece geçirdim, inanamıyorum gerçekten, gerçekten o kadar rahatsız. Belim ağrıdı yani, gerçekten belim ağrıdı. Bu kamp hiç bana göre değilmiş. Yani çekeceğim storyler olmasa, para kazanmasam yani hiç katlanamayacağım gerçekten. Ay ben biraz kokuyor muyum ne? Burada da nasıl, nerede banyo yapacağım ki? Ee, neyse. Kendi, parfüm, parfümüm vardı benim. Heh. Nerede benim malzemelerim? Parfüm. Bu değil. Heh, işte parfümüm. Bolca sıkayım şöyle. Ay çok güzel kokuyor. Heh, şimdi oldu. Şimdi takipçilerime bir günaydın storiesi çekeyim. Merhaba sevgili takipçilerim, günaydın. Kampta bugün ikinci günüm. Harika bir gece geçirdim. İnanamazsınız. Serin serin, efil efil açık havada uyumak çok güzel. Şimdi kahvaltı zamanı. Sonra görüşürüz. Şimdi şu marketçiyi gene çağırayım. Dün bana sipariş getiren yine getirsin. Hem ona borcum vardı, onu öderim. Alo.
Bir saniye, bir saniye teyzeciğim. Alo, buyurun. Hı hı. Ha, evet, tabii tabii. Hı hı. Anladım, tamamdır. Bu sefer post cihazıyla geliyorum. Tamam. Ne diyordun teyzeciğim sen?
Evladım diyorum ki bu camları da silmiyor. Dün de söyledim. Sinekleri de kovmuyor. Ben bunu iade edeceğim.
Ablacığım, teyzeciğim, <laughs> bu tabii ki de e, camları aslında siler ama sen hala battaniye kullanıyorsan güzel silmez dedim ya sana, ya gazete kağıdı ya da özel cam bezi alman gerekiyor.
Ay küçücük bu cam bezle ben saatlerce camı sileceğim. Ayol koca battaniyeyle halı veriyorum işte.
Ben sana bunlardan birkaç tane vereyim, o zaman kocaman olursun ve ayrıca da bununla da sinek kovamazsın ablacığım. Sinek kovmak istiyorsan sinek kovucu özel bir losyonum var, onu verebilirim sana.
Ama yok istemiyorum sinek kovucu minek kovucu. Gidiyorum ben.
Ay çok acıktım. Aa, ben şey söylemeyi unuttum. Siparişe bir ek yapmam gerekiyor. Dur dur. Ay, umarım yola çıkmamıştır.
Evet, ben sizin siparişinizi hazırladım. İlave fıstık ezmesi. Dün getirmiştim size. E, neyse tamam, onu da ekliyorum siparişinize. Tamam tamam, konumunuz var, ben de getiriyorum. Orası kamp alanı. Sivrisinek, böcek herhangi bir sokmaya karşı kendimi önlem altına almalıyım. Tamamdır, gidebilirim.
Çok acıktım, çok acıktım. Ay. Ay ne oluyor ayol? Ay gidin. Üf. Ay.
Ay gelme git. Ay nereden çıktı bu arılar, sinekler ya? Ay. Ay çık. Koluma koluma. Üf.
Kamptaki bu kadına gitmek için çok yolum var. Biraz önce gideyim de geleyim. Motora bineceğim için kask önemli. Hadi bakalım. Gidebilirim. Ah, motor bu yokuşta çok zorlanıyor. Hadi, hadi gidebilirsin. Aa, bu yokuş çok dik. Frenlerim tutmayacak yine. Ah, uf, uh. Sonunda geldim. on kilometrelik patika yol da bitti. Bir de bunun dönüşü var. Ee, siparişimi veren hanımefendi nerede? Pardon.
Buradayım.
Ha, hanımefendi siparişinizi getirdim. Çadırdan çıkabilirsiniz. Buyurun.
Yok şöyle yapalım. Şuradan verin bana.
Nereden nasıl yapalım?
Şuradan şöyle. Ay, dur elimi de fazla çıkarmayayım. Yoksa bunlar içeri de giriyorlar. Bir dakika. <laughs> Şöyle. E, şuradan verin bana siz ürünleri. Çıkamıyorum ben. E, Çıkamıyorum da ben.
Peki, peki. Önce ürünlerimi vereyim, ödemeyi mi yapmak istersiniz?
Ürünleri ver, ürünleri ver.
Buyurun. E, hanımefendi biraz genişletmeniz gerekiyor.
Ay açma, açma.
Bir saniye, bir saniye. Siz içeride şekerli, tatlılı bir şeyler mi yaptınız? Çok tatlı kokusu geliyor içeriden.
Yo bir şey yapmadım. Şey sinekler vardı. Çok arı var, sinek var dışarıda. Siz nasıl duruyorsunuz ayrıca? O yüzden ben dışarı çıkamıyorum da. Hı.
Ee, ben korundum zaten de ama burada daha da ekstra şekerli bir koku var. Ee, sinekler, böcekler bu kokuyu çok sever.
Ben sadece parfüm sıktım.
Parfümünüz şekerli ve çiçekli mi?
Tabii ki çok güzel.
Hı hı. Ödemeyi alayım ben.
Ee, şey, tamam bir saniye. Bir saniye. Ee, şuradan alın.
Ee, ben tutayım şunu şöyle isterseniz. Eh. Dünkü kalan bakiyeniz bin iki yüz, bin üç yüz müydü?
bin üç yüz. Evet.
Tamam, teşekkürler. bin üç yüz artı bugünkü siparişleriniz de eh, sekiz yüz elli.
Ne?
Toplamda iki bin yüz elli lira çekiyorum. Temassız var mı?
Var var.
Evet, tamamdır. Ee, ben şunu vereyim size.
Kaldı böyle bu.
Ee, e, açarsanız içeriye alır, alabilirsiniz.
Bir dakika. Ay. Gel, ay. Bir dakika. Onu sonra alacağım.
Kartı attım ben içeri, sorun yok, tamamdır.
Ha, attınız mı? Tamam, teşekkür ederim. Ben arkadaşlardan fark etmemişim. Çok sağ olun. Oh.
Hanımefendi, siz iki gündür burada kamp yapıyorsunuz. Sizde böcek ve sinek kovucu bir sprey, losyon, herhangi bir şey yok mu?
Hı hı. Yo, hayır.
Böyle tabii ki de duramazsınız. Burada yaşayamazsınız.
Çadırın içi çok sıcak.
Tamam tamam. Ben
Şey yapsana, sen bana o zaman marketinden e, sinek kovucu ürün getirebilir misin acaba lütfen please?
normalde benim buraya bugün servisim bitmişti ama şu anda durumunuz çok acil olduğu için mecburen getireceğim.
Aa, lütfen lütfen. Çok teşekkürler.
Nereye gitmiş bu? Bir dükkan bu kadar saat boş bırakılır mı canım? Aa!
Oh, sonunda dükkana gelebildim.
Heh, sonunda dükkana gelebildin.
E, teyzeciğim sen gitmemiş miydin az önce?
Geri geldim evladım.
Neden?
E, ben kesin karar verdim. Ben bu ürünü iade edeceğim. Bu bulaşık da yıkamıyor.
Teyzeciğim bak üstünde ne yazıyor? Cam sil. Cam silmek için bu. Sadece cam silmek için.
E, benim cam bardaklarım yok mu ayol? Cam bardaklar var. Silmiyor, temizlemiyor. Yerleri de silmiyor zaten.
Cam bardaklar mı?
Tabii.
Ama çok mantıklı bir şey bu. Ben o zaman bu durumda...
Geri almak zorundasın.
E, neyle sildiniz? Bir dakika. E, siz daha önce pencereleri battaniyeyle silmiştiniz. Bunu kullandığınızda bardaklarınızı neyle sildiniz?
Bulaşık süngeriyle.
Tamam teyzeciğim, tamam. Ben bunu iade alıyorum.
Aha.
Son kez iade alıyorum. Bir daha da hiçbir şeyi bunu iade almıyorum, tamam mı?
Tamam.
Bunu aldım.
Ver paramı ver.
Paranı da veriyorum.
Sağ ol evladım.
Evet.
Bol kazançların olsun.
Teşekkür ederim.
Oh hayırlı işler.
Sağ ol.
Bol kazançlar.
Evet.
Çok kolay gelsin.
Git artık.
Çok müşteriler sana.
Sağ ol. Uf. Uf, biraz dinleneceğim. Ay çadırdaki kadın benden sinek ilacı bekliyor ya. Nereye koydum ben onu? Daha bir o kadar yolu şimdi tekrar geri gideceğim.
Ay çok sıcak. Oh, ama neyse ki karnımı doyurdum. Karnımı doyurdum. Şimdi su içeceğim. Su ve su. Suyum yok. Şu marketçi hanımefendiyi bir daha arayayım da bana su da getirsin, çok susadım. Alo. Su da getirebilir misin lütfen? Çok susadım da.
Oh. Neyse ki tepeleri tırmanmadan önceki yolda aradı beni. Hemen geri döndüm. Siparişini tamamlayabileceğim. Ne istemişti? Su. Aha. İlk önce suyu koyalım. İki şişe. E, kola da koyalım. Ve portakal suyunu da koyalım.
Geldi. Hey! Buradayım. Getirdin mi?
Evet.
Suyumu ve sinek kovucumu.
İlk önce şu sinek kovucunuzu bir sıkın. Rahat rahat bir dışarı çıkın da bir yüz yüze konuşalım sizinle.
Tamam. Teşekkürler. Ay ama bu çok kötü kokuyor.
Tamam, sıktım. Artık dışarı çıkabilirim bence.
Hah.
Kim geliyor mu? Ah, iyi, gelmiyor. Güzel.
Size tavsiyem doğa alanlarında, açık havalarda bu şekilde böceklerin ve sineklerin ilgisini çekecek tatlı, şekerli çiçek kokuları sıkmamanız ve losyonunuzu kullanmanız.
Ah. Hah. Öyle mi?
Bu da diğer istediğiniz içecekler ve sularınız.
Suyum. Ay bir dakika, ayakkabılarımı giymeden olmaz. Bir dakika.
Ödeme altı yüz seksen para lütfen.
Ay. Ay çadırın içi çok sıcak. Ay bir dakika. Dur. Kartım buralardaydı. Heh, al. Tamam mı? Oldu mu?
Evet oldu.
Uh, tamam, teşekkür ederim.
Siz daha burada mısınız hanımefendi?
Evet, bir gece daha kalmam gerekiyor.
Öyle mi?
Evet.
İnanın benim tekrar üçüncü kere aynı yalı geri dönme gibi bir durumum yok. Biraz yiyeceğinizden içeceğinizden de kaldıysa bu gece burada ben de kalabilir miyim lütfen?
Ee, tabii eğer istersen.
Evet isterim, çok isterim.